Merhaba arkadaşlar. Bu videoya başlama konumu anlatayım önce. Ee, otoyolda giderken yüz yirmi ile giderken diyeyim, e, direksiyon titrediğini fark ettim. Ondan sonra e, hızlandıkça daha çok titriyor. Araştırmaya başladım. E, birçok neden çıktı altından. İşte kimi lastik, kimi e, rot balans, rot başı, e, jant vesaire. E, işin güzel tarafı kendi içinde de dalları var. Yani lastik diyorsun, tamam lastiğin nesi var? Ee, yok işte hava basıncı, yok işte telleri kırılmıştır, yok işte sağ taraftaki lastik fazla erimiştir, sol erimemiştir vesaire vesaire. Ee, zaten lastiklerim eskiydi, değiştirdim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, araştırmadan pek bir şey yapmıyorum. Yani araştırdığım halde tabii ki yanlışlıkla yapmış olabiliyorum. Sonuçta hepsi kul yapısı. Neyse, birçok form sayfasına üye olduğum için tek tek baktım, şikayet sitelerine de baktım. Lastikte ön plana çıkan fiyat ve performansa göre Continental. E, bayağı tavsiye ediliyor. Yani e, ses desibeli olsun, durma mesafesi olsun. Yani ıslak zeminde durma mesafesi açısından da iyi deniliyor. Lakin fiyat performansına baktığımız zaman ben Petlas'ı tercih ettim. Ee, şimdi çok iyi yaptın diyen de vardır, saçmalamışsın diyen de vardır illaki. Lakin şöyle bir durum var, hani girin bir şikayet sitelerine. Petlas'ta da tabii ki şikayet var. Ee, geneli traktör, traktör <laughs> bilmiyorum çok satmış. Ee, diğer lastiklere baktığınız zaman da onlarda da var. Hani hiç bilmedi şey çok iyi bildiğiniz bir marka bile alıyor adam, yok yanak yaptı vesaire şeklinde var. Hani ne kadar yalan doğru bilmiyoruz ama sonuçta biraz da şans tabii ki. Neyse, Petlas'ı tercih etmemin sebebi şu: hem fiyatı uygun, Türk malı. Ondan sonra e, ses desibeli biraz yüksek deniliyor da benim aracım zaten dizel. E, ne kadar yalıtımlı da olsa biraz normal araçlara göre bir tık daha fazla ses yapıyor. O benim için önemli değil çünkü. E, durma mesafesinden bahsediliyor. E, boyarken görmüşsünüzdür belki. Benim lastiklerimde hiç kabaklık yoktur. Ben böyle pati çek falan filan yapmıyorum. Lastiğin ömrü tamamen e, arazi yolunda mahvoluyor. Maalesef bizim köy yolları bayağı bir kötü. Hayırlısıyla. Petlas. Imperium. Şunlar eskileri. Ses yetmiş bir desibel. E, dolayısıyla Petlas'ı tercih ettim. Fiyatı çok uygundu. He tamam da bu işin sonu yok. Hani kaliteli bir lastik alayım diyorsanız lastik başı yedi yüz elli T L arkadaşlar. yedi yüz elli T L'yi verdikten sonra her koşulda süper lastik almış oluyorsunuz da yedi yüz elli, bir buçuk, üç milyar. Ben Petlas'ları aldım bin yüz T L'ye hepsini. Hani dolayısıyla e, bence gerek yok. Gene siz bilirsiniz tabii ki de. Sonuçta hani bir ömürleri var. E, şimdi Lastiğin üretim yılı önemli. Dot yazan, e, bakın şurada otuz üç yirmi diyor. Yani, e, iki bin yirminin otuz üçüncü haftasında üretildiğini gösteriyor. Önemli. iki yüz beş elli beş, bunu çoğu kişi biliyor zaten. En boy oranı. E, doksan bir kilo ile ara-, alakalı. Sanırım altı yüz on beşti yanlış hatırlamıyorsam. altı yüz küsürlü bir kilosu var. E, H gene hızla alakalı H'si. Yani maksimum H yanlış hatırlamıyorsam iki yüz ondu. iki yüz ona kadar, e, basabilirsiniz. V olursa iki yüz kırktı. Yani mümkün olduğunca V tercih etmeye çalışın.